Evet arkadaşlar, Seviyesiz Oyuncular kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün FIFA on beşte e, transfer hilesini buldum. Onu yapacağız. E, Manchester City şu an paramız çok olduğu için bunu seçtim. Her kulüpte oluyor bu. Pogba'yı transfer edelim. Direkt Approach Juventus to buy diyoruz. Evet, buraya istediğiniz kadar para yazabilirsiniz. elli yazalım. Zaten sıfır lira vereceğiz arkadaşlar. Fazladan yazın. Kabul etsin. Şimdi, e, bir iki gün ilerledikten sonra cevap bekleyeceğiz. İlerliyor. Evet, cevap geldi. Accept dedi. E, buradan burayı dikkatli izleyin. Future yapıyoruz. Burada Curciel değil, Future. Bu kontratı kabul etmeyecek ilk önce arkadaşlar. Evet, yine cevap bekleyeceğiz. Contract offer diyecek. Bunları geç. Evet, cevap geldi. Contract offer declined dedi. Gördüğünüz gibi. Şimdi transfere geliyoruz. Dikkatli izleyin. Paul Pogba. Bir daha giriyoruz buraya. Paul Pogba. Yine buy diyoruz. Buraya hiç para yazmıyoruz. Sıfır. Gördüğünüz gibi sıfır lirayı veriyoruz. Submit offer'a tıklıyoruz. Sonra yine buraya geliyor. Kontratına tıklıyoruz. Kontrattan bu sefer yüz otuz, yüz elli yapalım. Gelsin. Verelim buradan biraz. Zaten sıfır lira verdik. İnşallah kabul eder. Size göstermiş olacağız. Evet, bekliyoruz. Buraları geç. Evet, accept dedi gördüğünüz gibi. Bakın, parası offer transfer sum diyor. sıfır. sıfır lira bakın. Transfer budget'a bakın. sıfır lira gidiyor. Accept dedim, sıfır lira gidiyor. Sadece haftalık ücretten gidiyor. Gördüğünüz gibi. Bakın paramız altmış sekiz bin. Yine altmış sekiz. Kadroya gelelim. Pogba burada gördüğünüz gibi Manchester City kadrosuna katılmış, hem de para almadan katıldı. Çok kolay bir şey. Artık FIFA on altıda düzeltir, düzelir mi bilmiyorum. E, bugünlük videomuz bu kadar. Herkese iyi seyirler diyorum. Görüşürüz.